Herkese merhaba arkadaşlar. Bir yeni video sizlerle birlikteyim. Bugün hep birlikte İngsai adlı bir projenin incelemesini yapıyor olacağız. Öncelikle bu videonun hiç yatırım tavsiyesi değildir. Bunun hatırlatmasını yapalım dostlar. Proje yeni gibi, yani yeni sayılabilecek bir proje. Normal bildiğimiz dolar yatırımı yapıp günlük size işte %1, %2, %3 tarzı kazanç vaat eden bir proje arkadaşlar. Projemizde burada bunun linkini videonun altına koyar mıyım bilmiyorum. Zaten bu video içerisinde yatırım yapmak isteyen veya projeye dair bilinmesi gereken her şeyi bildiriyor olacağım. Hani incelemesini yapıyor olacağız. Burada da detaylı anlatımını yapan bir link var. Nasıl üyelik açılır, işte nasıl yatırım yapabilirsiniz, nasıl falan filan, yani genel olarak projenin ne olduğuna dair bilgiler paylaşıyorum. Ben bunların hepsini zaten video içerisinde anlatacağım. Telegram grupları var. Daha detaylı bir bilgi almak istiyorsanız Telegram gruplarına katılabilirsiniz. Toplam 5811 tane Telegram gruplarında insan varmış arkadaşlar. Buradan siz de istiyorsanız Telegram gruplarına katılabilirsiniz. Burada üyelik açmaktan bahsediyor. Normal web sitesine girdiğiniz zaman üyelik aç dediğinizde dostlar burada bu sayfa çıkacak karşınıza. Burada işte username'inizi, telefon numarası, e-mail, tekrar bir işte yani hesabınızın şifresi, hesabınızın tekrar şifresi, ardından bir tane ayrıyetten bir şifre istiyor arka arkaya. Bu şifre şu işe yarıyor. Hesabınıza para yatırdığınız zaman işte ondan sonra da yatırım yapıyorsunuz. İşte farklı farklı sözleşmeler var, öyle söyleyeyim. O sözleşmenin bir tanesini seçip yatırım yapmak istediğinizde bu şifreyi, buraya yazdığınız şifreye giriyorsunuz oraya. Yani hesabınızın şifresini girmiyorsunuz. Ayrıyetten bir tane de yani para çekerken, yatırım yaparken tarzı ayrıyeten bir şifre gerekiyor. Onun şifresi bu. Verification code şu sağ altta yazıyor. Bir tane normal captcha gibi düşünülebilir. Kod çıkıyor. Onu giriyorsunuz buraya. Invitation code'da işte birisinin referansı gibi düşünebilirsiniz. Referansıyla üyelik açabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda referans kazanç sistemi de var. Ondan da bahsedeceğim. Burayı da kapattık. Burası web sitesi zaten ve projenin. Buradan detaylı yine bilgiler paylaşılıyor. Ama zaten ben direkt uygulama olarak hepsini sizlere anlatıyor olacağım arkadaşlar. Buradan da normal şuraya geldiğiniz zaman şu register veya login'e tıkladığınızda o dediğim sayfa çıkıyor. Buradan üyelik açabiliyorsunuz. Şimdi bunları kapattığımızda normal giriş yaptığımızı farz edelim. Ben şu an 100 dolar, daha doğrusu 110 dolar bakiye yatırmıştım. Şu an 100 dolar gözüküyor. Nedenini birazdan bahsedeceğim. İlk başta bir arayüzüne bakalım. Burada arayüzü arkadaşlar markette işte Binance, BNB, Bitcoin, Tether, Ethereum, Dogecoin, Tron, Litecoin gibi coinlerin anlık piyasadaki değerlerini gösterdiği bir şekil tablo var. Yukarıda da şurada Introduction diyor. Burada About Us, kendileri hakkında bilgi veriyor. Aynı zamanda belgelerinden bahsediyor. Belgelerine, daha doğrusu bir tane belgesi var. Belgesine bakacak olursak San Jose, Kaliforniya'da şehrine veya eyaletine ait orada kurulmuş bir belge almışlar oradan. Projenin sahibi isim olarak James Christopher olarak gözüküyor arkadaşlar. Burada Director Name diyor.
Bu şekilde bir tane sertifikaları var. Ardından da zaten onu gösterdik. Şurada FAQ diyor. En çok sorulan sorular kısmı sanırım burası. Burada error verdi bize. Biraz beklersek sayfa gelir mi? Gelmedi. News kısmı var. Burada yenilikler, işte yani haberler falan paylaştıkları bir bölüm burası. Invitation burası arkadaşlar, invite friends diyor to earn commissions. Referansınızla mesela atıyorum Ahmet Mehmet'e kendi referansını verdi ve Mehmet de onun referansı üyelik açarak atıyorum 100 dolar para yatırdı. Düz rakam olsun diye söylüyorum. 100 dolar para yatırdığında Mehmet, Ahmet de 100 doların 10, hani %10 10 yapıyor. 10 dolar kadar hesabına para gelmiş oluyor. Yani işte birisi sizin referansınızı kullanarak siz hesap açıp yatırım yaptığı zaman onun yatırdığı paranın %10'u kadar kazanç sağlıyor. Kimin referansı yatırım yaptıysa. Yani bu şekilde referans sistemini genel olarak bilmeyen arkadaşlara da özetlemiş olayım. Genelde herkes biliyordur. %10 bu şekilde bir kazanç veriyor. Burada sizin invitation kodunuz var. Bu kodu girerek işte insanlar sizin hesabınızla sizin kodunuz olmuş oluyor. Bu kodu verirseniz siz de arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza üyelik açarlarsa ve yatırım yaparlarsa yatırdıkları paranın %10'u kadar kazanç sağlıyorsunuz arkadaşlar. Varsa o şekilde düşünen ben de yine kendi invitation kodumu videonun altına koyacağım. Benim referansımla üyelik açarak bana da destek olmuş olabilirsiniz dostlar. Bu şekilde invitations kısmı, ardından all bot var. Buradan yatırım yapıyoruz. Burada da tutorial diyor. Burada da how to buy, burada da yine nasıl yatırım yapılır falan sanırım USDT demiş. Aşağısını falan anlattık zaten. Daha da başka bir şey yok. Sadece nasıl yatırım yapılabilir kısmına gelelim. All bot diyor dostlar. Burada benim bir tane robotum var. Şimdi burada şöyle geçiyor. İlk başta bir robot almanız gerekiyor. Bir tane robot aldınız, 30 günlük, 30 gün boyunca bu robotu çalıştırıyorsunuz ve 10 dolar değerinde. İşte 90 günlük alırsanız 30 dolar, 180 alırsanız 60 dolar, 360 alırsanız 120 dolar. Robot aldığınızda size bir kazanç gelmiyor. Robot sadece yatırım yapabilmek için almanız gereken bir şey. Ben bir tane aldım, o yüzden 10 dolarım azaldı ve 100 dolarım kaldı. Şu zaten yazıyor My All Robots List diyor, bir tane diyor. Buna tıkladığımda projeyi böyle bir incelerken yaptım bunu ben de ama yatırım yapmadım, video içerisinde yapayım istedim. Burada gözüküyor, bir tane robotum var diyor. Invest'ine tıklıyorum, yani yatırım yapalım diyoruz. Burada burası yatırım yapılacak yer. Şu ortada working diyor, yani aktif olarak aldığınız robotlar size para getiriyorsa bu kısımda gözüküyor. Finish it diyor. Bu da bitmiş olan sözleşmeleriniz gibi düşünebilirsiniz. Biz şu an buradayız. Henüz hiçbir yatırımımız olmadı. Herhangi bir şekilde bir şey yapmadık. Şurada ama bir F5 atayım mı? Şu robotların şekli kaymış sanki. Yok, yine bu hep böyle herhalde. Burada arkadaşlar 3 tane paket var. Bir tane Starter One Day var. Bronze 7 Day var. Silver işte 30 günlük var. Bunların olayları yüzdesi olarak daha fazla veriyor. Mesela bir günlüğe para yatırdığımız zaman günlük bizlere zaten bir günlük olduğu için 1,5 veriyor. Yani atıyorum 50 dolar, onun %1,5'u kadar para almış oluruz. O da ne yapıyor? 100 olsa 1,05 cent, yani 50 cent kazanmış oluruz. Buna yatırdığımızda 100 dolar yatırdığımızda 50 cent para kazanmış oluruz bir günün sonunda gibi düşünülebilir.
Bu şekilde ne diyor? Bir günlük diyor. Maksimum 200 dolar yatırılabilir. Minimum da 50 dolar yatırılabilir arkadaşlar. Aşağıda 7 günlük var. 7 günlükte günlük %2,5 veriyor sizlere. Minimum 201 dolar, maksimum da 1000 dolar demiş. 30 günlüğe baktığımızda maksimum 50.000 dolar, minimum 1001 dolar yatırabilirsiniz. Biz tabii ki de bir günlüğü seçelim. Bir günlüğü seçtiğimizde günlük %1,5 diyor. Toplam yatırmak istediğimiz 100 dolar diyelim. Burada daily income diyor. 1,5 dolar para verecek bize bir günün sonunda. Öyle gözüküyor sanırım, yanlış anlamadıysam ben de. 28 de aynen bu bizim robotumuz. Bu elimizde olan robot 28 günü var robotun. Onu gösteriyor. Bir günün sonunda 100 dolarımız 101,5 dolar olacak sanırım anladığım kadarıyla. Zaten %1,5 veriyor. Aynen. %1,5 100 dolar da 101,5 dolar yapıyor. Bu şekilde invest now diyelim. Bizden şifremizi istiyor. İkinci şifremizi. Ben bunu kafadan bir şeyler sağlamıştım da inşallah hatırlıyorumdur. Bu mu acaba? Aynen, tamam, doğru. Ben şu an yatırım yapmış olmam lazım. Working Now'a gelelim. Evet, şu an gözüküyor. Şu an bu %0 doldu. Bu 24 saatlik bir bar. 24 saatin sonunda burası %100'e ulaşmış olacaktır ve biz de burada bir yerden claim yapıyor butonu olacaktır sanırım. Ona tıklayarak 100 dolarım yatırdığımız parayı 101,5 dolar olarak geri çekeceğiz. Bu işlem 24 saatin sonunda bu da olduğunda bu robot finished kısmına düşecek. Yani o sözleşme yaptığımızı düşünecek olursak o sözleşmemiz bitti anlamına gelebilir. Yani burada gözükecek, o şekilde düşünülebilir. Working aktif, yani arkadaşlar burası aktif olarak yaptığımız sözleşmeler diye düşünebiliriz. Günde %1,5 veriyor. Bu paketleri zaten açıkladım. Daha da başka bir şey yok yani. Bu tarz projelerden çok basit mantıklar oluyor. Çok detaylı olmuyor dostlar. Bu şekilde isteyen arkadaşlar yatırımlarını yapabilirler. Burada hesabım kısmı var bir de ayrıyetten. Burada da isterseniz işte dil kısmını Türkçe'de yapabilirsiniz. Onu da eklemişler. Mesela şarj falan diye gözüküyor. Cüzdanım, dil, güvenlik, benim yardım merkezim diye adamlar yani Türkçeyi bile koymuşlar. O da bir ilginç olmuş. Zaten 3 tane var. Bu Hırvatça mı oluyor? Tam emin değilim. İngilizce, Hırvatça diyelim. Bir de Türkçe 3 tane sadece dil desteği var ve aralarına Türkçeyi koymuşlar. Bu şekilde bir proje bundan ibaret. Daha da başka anlatılacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Projeyi umarım güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. İlginizi çektiyse arkadaşlar, dediğim gibi yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ilginizi çektiyse kendinize bir yatırım yapabilirsiniz. Video bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bana sormak istediğiniz sorular varsa veya herhangi bir şey demek istiyorsanız yorumlar kısmına yorum yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.